Sıfatlarında sonradan meydana gelme diye bir şey yoktur. O her şeyi ilmiyle bilir, ilmi ise ezeli bir sıfatıdır. Kudreti ile kadirdir, kudret sıfatı ise ezelidir. Yaratması ile halıktır, yaratması ise ezeli bir sıfatıdır. O fiiliyle fail, fiil sıfatı ise ezelidir. Bütün fiiller mahluktur, yani yaratılmıştır. Allah-u Zülcelal'in fiili ise mahluk değildir. Onun sıfatları ne hadis, yani sonradan olma, ne de mahluktur. Onun hiçbir sıfatı yaratılmışların sıfatlarına benzemez. Onun bilmesi bizim, onun kudreti bizim kudretimize, onun görmesi bizim görmemize, onun işitmesi bizim işitmemize, onun konuşması bizim konuşmamıza benzemez. Onun rızası, gazabı, kelamı ve bütün sıfatları alet, harf, keyfiyet ve ses gibi şeylerden münezzehtir. Bizim sıfatlarımız hadistir. Yani alet, harf, keyfiyet, hal ve ses gibi şeylerden meydana gelir. Allah-u Zülcelal ebedidir, varlığı sonsuzdur. O kendisini kendisinin övdüğü ve bildiği gibi yücedir. Bir de Allah-u Zülcelal'in zati sıfatları, bunları inşallah okuyalım. Sadece Allah-u Zülcelal'de olan, Celal'in zatına mahsus olan, yarattıklarından herhangi birine verilmesi caiz, mümkün olmayan sıfatlardır. Sadece Allah'a mahsus. Birincisi vücut sıfatı, Allah'ın var olması demektir. Onun var olması hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şeyin varlığı onun sayesindedir. Yaratılmış her şey Allah'ın varlığına da bir şahittir. Onun varlığı yaratılmışların varlık türünde mutlak varlıktır. Allah-u Zülcelal İbrahim Suresi 10. ayet-i kerimede buyurmaktadır ki, gökleri ve yeri yaratan Allah hakkında şüphe mi var? Halbuki o sizin günahlarınızdan bir kısmını bağışlamak ve sizi muayyen bir vakte kadar yaşatmak için sizi hak dine çağırıyor. İbrahim Suresi 10. ayet-i kerime. İkincisi kıdem sıfatıdır. Ezeli olması, yani başlangıcı olmaması demektir. Allahu Zülcelal'in Allahu Zülcelal sonradan olmamıştır. Varlığının bir başlangıcı yoktur. Geçmişe doğru ne kadar gidilirse gidilsin, Allahu Zülcelal'in var olmadığı bir an düşünülemez.
Yine Hadid suresi 3. ayet-i kerime Allah-u Zülcelal buyuruyor ki Estağfirullah mealen. O başlangıcı olmayan, bütün varlıklardan evvel mevcut ola gelen evveldir ve sonu olmayan her şey helak olduktan sonra devam edecek ahirdir, zahirdir, batındır. O her şeyi bilendir. Hadid suresi 3. ayet-i kerime. Üçüncüsü beka sıfatı, ebedi olması, yani sonu olmamasıdır. Sonu olana fani, sonu olmayana baki denir. Allah-u Zülcelal bakidir, ebedidir. Varlığının asla sonu yoktur. Bekanın zıttı olan yok olma Allah-u Zülcelal için muhaldir, asla düşünülemez. Yeryüzünde bulunan her şey fanidir. Yine bu ayet-i kerime Rahman suresi 26. ayet-i kerime Estağfirullah. Yeryüzünde bulunan her şey fanidir, gelip geçici, yok olucudur. Ancak yüce ve cömert olan Rabbimizin varlığı bakidir, ebedidir, son bulmaz. Dördüncüsü muhalefetülül havadis, yarattığı hiçbir şeye benzemez. Hayalle tasavvur edilemez. Hatıralara ne gelirse gelsin Allah-u Zülcelal ondan başkadır. Onun benzeri yoktur. O işitendir, görendir. Şuara suresi 11. ayet-i kerime yine bu. Beşincisi kıyam bizatihi. Allah-u Zülcelal'in ezeli ve ebedi olan varlığı kendi zatıyla kaimdir. Asla başkasından değil, başkasına dayanmayan muhtaç değildir. Herkes ona muhtaçtır, o hiç kimseye muhtaç değildir. Allah ondan başka ilah olmayan, diri ve her an yarattıklarını gözetip duran, hiçbir şeye muhtaç olmayandır. Ali İmran suresi 2. ayet-i kerime. Aynı zamanda ayet-i kerimelerle de bu sonlarında destekleniyor. Altıncısı vahdaniyet sıfatı. Allah-u Zülcelal'in zat ve sıfatlarında tek bir olmasıdır. Bu sıfat da Allah-u Zülcelal'e mahsustur. Ortaktan ve benzerden münezzehtir. İhlas suresi yine burada. Estağfirullah. De ki o Allah tektir, o samettir. Bütün varlıklar ona muhtaç. Fakat o hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmamıştır ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir.
Allah-u Zülcelal'in kısaca selbi sıfatlarını okumuş olduk. Allah-u Zülcelal bizlere bunlara kalben de böyle ruhen de anlamayı nasip eylesin inşallah.
Amin.
Bir de Allah-u Zülcelal'in subuti sıfatlarından inşallah okuyalım. Benzeri diğer varlıklarda da bulunan Allahu Teala'da mükemmel ve sonsuz olarak bulunan özelliklerdir. Mesela birincisi hayat sıfatı. Allah-u Zülcelal'in diri olmasıdır. Allah-u Zülcelal'in hayat sahibi olması bizim hayat sahibi olmamıza benzemez. Onun hayat sıfatı sonradan olmuş değildir ve hiçbir şeye muhtaç değildir. Hayatı ölüm, uyku, baygınlık ve benzeri noksanlıklardan münezzeh, kamil manada hayattır. Ölümsüz diri olan Allah'a güven, onu överek tesbih et. Furkan Suresi 58. ayet-i kerime. Allah-u Zülcelal yine bu hay sıfatıyla bize ne yapmış? Tecelli etmiş. Biz de yaşıyoruz. Tabi bizimkisi ne? Sınırlı. Yani 80 sene, 90 sene, 100 sene en fazla. Bizim görmemiz de hakiki gören, bu da inşallah gelecek. Hakiki gören Allahu Zülcelal, Allahu Zülcelal El-Basir Celle Celaluhu. Bizim görmemiz onun görmesinin ufak bir tecellisi. Gerçek manada gören Allahu Zülcelal'dir. Mesela bizim görmemiz sınırlıdır, değil mi? En fazla belki 100 metreye kadar görebiliriz. Ama Allahu Zülcelal sonsuz görür. Mesela taşın içindeki karıncayı da görür, denizin dibindeki balığı da görür. Kainatta yaratmış olduğu her şeyi her an görür. Bizimkisi de çok küçük böyle kısıtlı bizim görmemiz. Allah-u Zülcelal bize o basir sıfatı, görme sıfatından hepimize küçük bir tecelli vermiş, ondan görüyor. Yine Allah-u Zülcelal semiyedir. Gerçek manada duyan Allah-u Zülcelal'dir. Bizim duymamız da Allah-u Zülcelal'in bize vermiş olduğu küçük bir cüz'üdür ve sınırlıdır. Allah-u Zülcelal'in duyması ise sonsuzdur. Her şeyi duyar. Bütün mahlukatları duyar. Biz ise kısıtlı şekilde, yani Allah-u Zülcelal bize kulluk vazifemizi yapabilecek kadar bir kabiliyet, bir görme, bir duyma, bir anlama vermiş. Bu görmeyi, durmayı, duymayı, anlamayı, aklı ve Allah-u Zülcelal'in verdiği bu kabiliyetleri ona kulluk ve ibadet yapmada kullanmamız gerekir. Halbuki insanoğlu, Allah muhafaza buyursun, çoğunlukla Allah-u Zülcelal'in vermiş olduğu bu kabiliyetleri Maalesef isyanda, inkarda, haddini aşarak üstüne vazife olmayan şeyleri araştırıp soruşturup aklından sonra kafasını karıştırıp isyana düşmede, bunda kullanıyor. Ama Allah-u Zülcelal mahşer günü hepimizi huzuruna topladığında bu vermiş olduğu akıl, görme, duyma, beden saysak bitiremeyiz tabi Allah-u Zülcelal'in nimetlerini saymakla bitiremezsiniz diyor ayet-i kerime. Hepsinden bizi hesaba soracak. Yani ben sana göz verdim, görme verdim, bununla ne yaptın? Kulak verdim, duyma verdim, bununla ne yaptın? Sana akıl verdim, bununla tefekkür ettin mi? Allah-u Zülcelal emretmiş. Hiç düşünmez misiniz? Hiç tefekkür etmez misiniz? Gerçekten de değil mi? Şu kainata, dünyaya, yerlere, göklere baktığımız zaman aslında bütün her şey Allah-u Zülcelal'in varlığını, birliğini bize haykırıyor. Ama insanoğlu tefekkür etmiyor. Ağaçlar, kuşlar, çiçekler, böcekler, sebzeler, meyveler hepsi yüce bir yaratıcının varlığını bize bildiriyor. Değil mi? Bir tane ağacın yaprağını bile orijinal haliyle bütün insanlık yapamazken, bir tane elmayı bile değil mi? Bütün insanlık bir araya gelse yapamazken orijinal haliyle Allah-u Zülcelal gözümüzün önüne sermiş. Onların hepsi adeta bizimle konuşuyor Allah-u Zülcelal'in varlığı ve birliği konusunda. Ama işte kim anlayabiliyor, kim anlayamıyor işte durumdan ortada. Yine devam edeceğiz Allah-u Zülcelal'in subuti sıfatlarına, ancak süremiz kalmadı. Önümüzdeki hafta inşallah devam ederiz. Hepimize Allah-u Zülcelal gerçek manada kendisini bilmeyi, tam manada Allah-u Zülcelal kimse bilemez tabi. Ama gayret edelim ve bunu böyle bilirsek ibadet ve taatlarımızdan da ne yaparız? Tad alırız. Sebeplere de takılmamak lazım. Allah-u Zülcelal bu kainatta, bu dünyada bütün işlerde sebeplerle yapar. Ama faili mutlak Allah'tır. Bütün nimetleri veren de, bütün hayrı ve şerri yaratan da Allah-u Zülcelal'dir. Bize gelen iyilikler, güzellikler Allah-u Zülcelal'in lütfundandır. Başımıza gelen bela, musibet, sıkıntılar da kendi nefsimizin yüzündendir. Ki o da Allah-u Zülcelal yine merhametindendir. Temizlenelim diye veriyor, akıllanalım diye veriyor. Mümin için, Müslüman için. Allah-u Zülcelal bilmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin.
Allah-u Zülcelal hepimize affı mağfiret eylesin.
Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.